Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Olympiakos Fenerbahçe maçı ne zaman, saat kaçta hangi kanalda sorularına bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Olympiakos Fenerbahçe maçı 25 Kasım Perşembe günü oynanacak. Önemli mücadele saat 23'te Eksen'de canlı yayınlanacak. Fenerbahçe'nin D grubunda deplasmanda Yunanistan'ın Olympiakos takımıyla oynayacağı karşılaşmada İspanyol hakem Antonio Mateus Lahoz düdük çalacak. Temsilcimiz Fenerbahçe'ye Avrupa Ligi yolunda başarılar diliyor ve videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.